Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı çıtır, içi yumuşacık, çok lezzetli Ramazan pidesi tarifim var. O zaman hemen tarife geçelim. Karıştırma kabımın içerisine bir buçuk su bardağı ılık süt, bir buçuk su bardağı ılık su, beş küp şeker, bir paket instant maya ve bir yemek kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Hepsi homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Elemiş olduğum unumu yavaş yavaş kabımın içerisine alıyorum. Toplamda sekiz su bardağı un kullandım. İlk başta beş su bardağı unumu kabımın içerisine alıyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuzun kıvamı ele yapışan cıvık bir hamur olacak. Ara ara un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. sekiz su bardağı unumu kullandım. Bu şekilde ele yapışan, elimden zor ayrılan bir hamur oldu. Hamurum tam da istediğim kıvamda. Hamurumun üzerine güzelce streç filmle kapatıyorum ve üzerine bir bez örtüyorum. Hamurumu toplamda bir saat mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalanmış. Ben fırının içerisinde daha kısa sürede mayalanması için ılık bir ortamda mayalandırdım. Hamurunuzun bu şekilde cıvık olması sizi korkutmasın. Olması gereken kıvam bu. Un ile güzelce toparlamış olacağız. Hamuruma un ilavesi yaparak alttan üste doğru toparlıyorum. Hamurumu toparladıktan sonra iki eşit bezeye ayırıyorum. Pidemizin sosu için bir kabımın içerisine bir adet yumurta, bir buçuk yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı sıvı yağımı aldım. Hepsini homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Ve karışımım hazır. Tepsimin üzerine biraz galeta unu serptikten sonra hamurumu aldım ve üzerine hazırlamış olduğum sosu döküyorum. Elim ile eşit bir şekilde dağıtıyorum. Hamurumuzun şeklini veriyorum. Şeklini verdikten sonra çörek otu ve susam serpiyorum ve bu şekilde otuz dakika tepsi mayası yapıyorum. Pidemizin tepsi mayasını yaptım. Çok güzel bir şekilde kabardı. Fırınımın içerisine bir kase su koyarak önceden ısıtılmış iki yüz otuz derece fırında pidemizi pişiriyoruz. Pidem çok güzel bir şekilde kızardı. E, çok lezzetli gözüküyor. Hemen iç dokusuna bakmış olacağız. Pidemi telimin üzerine aldım. Hemen çıtırlığını göstermiş olacağım.
Çok güzel, yumuşacık, çıtır çıtır bir lezzet oldu. Hemen iç dokusuna bakalım. İç dokusu da yumuşacık, çok lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ramazan pidesi tarifimi beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.